Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine farklı bir texture pack'teyim ve farklı bir shader'dayım arkadaşlar. Hemen kullandığım texture pack'i, kullandığım shader'ı gösteriyorum arkadaşlar. Bed'i kaplayalım. Bu arada shader'ı patates ayarlarını kullanıyorum. En düşük ayarda kullanıyorum shader'ı arkadaşlar. Bu yeterlidir. Siz de sisteminize göre isterseniz ayarları arttırabilirsiniz. Tabii ben daha belki biraz daha üste çekebilirdim ama şu an bu yeterli. Evet, rakibim bedimi kırmaya geldi de. Neyse bir bakalım. Bu rakipleri zorlayacak ya. Onun da bedi kırılıyor galiba şu anda. Şöyle bir bakayım da, evet kırılmış. Biraz daha rahatım şu an. Evet, rakip geliyor. Ya bakalım. Oo. Oha, bayağı iyi oynuyor da. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Discord sunucuma gelirseniz de sevinirim. Açıklama kısmında Discord sunucum bulunmakta. Şu anda bir aktiflik var evet, ama daha da aktiflik istiyorum arkadaşlar. Ne kadar olursa o kadar iyi. Evet arkadaşlar, birazdan başlayacak. Hemen buradan demir altın alarak blok alıyorum. Bedi kaplıyorum hemen. Yan taraf boş mu acaba dedim de varmış. Blok ve gapple aldım. Şöyle gapple'ımızı yiyelim. Şöyle bedi kırabilirsem kıracağım. Buraya gelen biri var galiba, aynen. Şöyle adamda bayağı ping vardı ya. Bir tane daha altınım olursa set yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, artık demir setim. Şimdi elmasa doğru gideceğim. Elmasla kendime upgrade yapmak istiyorum. Buradan üç tane elmas düştü ve bir tane daha elmas geldi. Kılıcımı upgrade yapabilirim. Bir de demir kılıç aldım mı daha da iyi olur. Evet, buradan kılıç upgrade yaptım arkadaşlar. Şimdi itemleri en sandığıma yerleştirdim. Bir de ortaya gideyim, zümrüt falan varsa bakayım. Buradaki zümrüt generatorlarından. Yalnız bunların daha süreleri var ya. En az yirmi üç saniye falan. Ve atsam şu. Oo. Çok zorlu ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Videoma destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.